kaçırıyorsun diye bakıyorum. Güzel, hala bayan duyarları gelmek. <laughs>
<laughs> Ya bayan
Beni üste davet ediyorlar Bartu. Uzun zaman sonra ilk kez.
seni üste davet ediyorlar. Tamam hadi yayını kapatalım, üste çık.
Aa. Arkadaşlar hazır mıyız? Tekrar tap olduğum günler geliyor.
Ulan bir şey diyeceğim. O kadar da reklam yaptık. Bu sayıları vermemiz lazım. İkiye bölünecek şimdi sayılara. Neyse bunları da ben bak şey olarak
Bartu. Bartu ne kadar düşüncelisin.
bir şey diyeceğim. Benim hesabımda kalması gerekiyor mu acaba? Böyle şeyler var oğlum reklam dünyasında. <laughs>
Bartu tam bir profesyonelsin yani, ne diyelim. O zaman yorumları okumayı unut bugün.
Ya hayır canım, hiç öyle bir şey olmasına gerek yok. Benim yorumlardan daha fazla önem verdiğim şeyler asla yok ya. Ben tamamıyla benim için sonuç atıyorum ya. Çok attım. Ne diyorlar aşağıda?
Niye? Bartu ha ha hi hi hi.
Beni sevenler var mı hala?
Melikşah tap yazamazsınız arkadaşlar. O okurken o kadar düşündüğünüz kadar tatlı görünmüyor. Desteklediğiniz kadar.
<laughs>
Sevgili Bartu, istiyorsan bu harika yerli versiyon videosuna devam edelim. Ya da bu yayını kapatıp kaydet ve ben tap olayım.
Aynen öyle kardeşim.
Bartu yan gelmişsin ve peruklu da gelmişsin üstelik.
Yan duruyorsun Melikşah.
Aşkım çevir ekranı.
Bir şey diyeceğim.
Bartu, hoş geldin.
Nasıl? Merhaba. Günaydın.
Günaydın Bartu.
Bir şey diyeceğim. Aşağıda yorumları pinlemek artık senin görevindir ha. Bak onu unutma.
Evet biliyorum. Dinleyeceğim.
Gevrek gevrek oturduğun yerden konuşamazsın. Bu bir önceki yayınımızı adeta bitirip ikinci bir bonus yayın açmış gibi.
Evet resmen. Bartu resmen öyle bir gibiyiz ve uzun zaman sonra ben adeta tapımdır.
<laughs> Evet.
Çok mutluyum.
Gerçekten gerçekten tap.
Keşke yani bak mesela ya hatalar birbirini kovalamaya başladı. Keşke Bartu açıkçası burnumun daha az kızarık göründüğü bir gün olsaydı.
Oğlum burnun kızarık falan gözükmüyor. Bu filtreyi de çıkar. Gerçekten Onur Tuna ile canlı yayın yapıyorum gibi bir yerdeyim. Onur Tuna ve Tarkan, Late Tarkan gibiyim.
Bartu benim şu anda normal bir şekilde kırmızı burnumla burada durmam mümkün değil adam.
<laughs> Erkut gerçekten gözükmüyor kırmızı burnun. Burada ayrıca yani kimse de senin gül yüzüne, gül kaşına, gözümüze burada kimsenin olmadığını biliyoruz.
Bartu benim yüzüm için gelselerdi sanırım çok yayın önce gitmiş olurlardı. 40 yayın beklemezlerdi.
Yani kesinlikle.
Teşekkür ederim İrem Derici. Peki sen nasıl görünüyorsun? İstiyorsan sana bağlanabilirim hemen. Çünkü ben tapım sonuçta. <laughs> İstediğimi yapabilirim. Bence ama İrem Derici hakikaten bugün artık makyajsızdır diye düşünüyorum Bartu.
Yani
Bartu?
Derici'nin makyaj İrem, alo 1 2 3.
Evet.
Ha, İrem Derici'nin makyajsız olduğunu, bir o makyajlı olduğunu biliyoruz arkadaşlar şu anda.
İrem Derici'nin ben de makyajlı olduğunu biliyorum. Şimdi İrem'i yayına alırsam eğer onu ben atabilir miyim çok emin değilim. O yüzden istiyorsan
Zaten atılamayan bir ünlü yeter diye düşünüyorum bir yayına.
bence de. Bartu, dilersen şu Demet Hanım'ın ayak tabanıyla başladığımız video yolculuğunu bir noktalayalım.
Evet. Ben onu kapattım bile çoktan, sonrasında yani görmek istemedim artık sonrasında. Ama güzel çalmış. Hatta sonra yorumlarda Demet Hanım'a şey diye soruyorlar. Madem magazincilik bir damarım şu anda böyle bir şey yapıyor, zınzınlıyor. Demet Hanım'a yorumlarda soruyorlar. Ay bu fikir çok güzel, kimin fikri bu filan diye. Tunç'un fikri diyor.
Tunç'un fikri.
Tunç. Yani bilmiyorum kim olduğunu.
Tunç Zoe Bell'in başlattığı bu Hollywood aktrislerine herhalde videosunu yapan kişidir Tunç. Çünkü onun fikri diyebiliyorum Bartu.
<laughs> Ya da Tunç'un fikri şey olabilir. Ya şöyle güzel bir video var, onu çalalım.
Bartu Arak videolar konusunda ama yani genelde Türk yönetmenlerimiz hiç fena değildir açıkçası.
Aynen, biz de burada çalıyoruz, çırpıyoruz bu arada. Hakta yemeyelim şimdi bir yandan.
Bu arada Bartu.
Yani ben Burak Altın'dan kaç tane haberini burada adını göstermeden okutmuşumdur.
Çorladık. Delilerce çorladık.
Çorlamışımdır. Çok çorladım. Bizi de çorluyorlar. Çorlama karşılıklı al gülüm ver gülüm bence okeyiz. Daha yayının açılışında vaka sayısını aldığımız beyefendinin adını ben şu anda unuttum yani.
Bartu ikili Oktay Şenol olduğunu görüntüledim hemen önümdeki kağıttan.
Çok
Bartu ben profesyonelimdir.
<laughs> teşekkürler. <laughs>
Bartu açıkçası içinde kalan bir şey varsa onu söyle. Mustafa Sakallı çünkü şu anda dikkatimi dağıttı benim yorumuyla.
Bonus. Bonus mu demem gerekiyor Melikşah?
Biraz da bakayım.
Bonus.
Güzel dedin gerçekten. Gerçekten de bonus. Peki arkadaşlar, ünlüler, hazır mısınız benimle tatlı bir yolculuğa çıkmaya? Ne dersiniz? Şöyle birazcık beraber tatlı bir maceralar yaşamayalım mı? Yok artık ya İrem. Bu şekilde
Hayranım sendeki doymaz nefse. Ah, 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 ah.
At beni at.
insanların moralini bozamazsın ya.
Gönder gelsinler, saklanmaz böyle.
Duymuyorum seni, at beni.
Ah, ah.
Arkadaşlar bu kadın her gece böyle olamaz. Bu iş böyle gidemez. Ay bak nasıl tap maceram? Nasıl gidiyor sizce? Hiç fena değil sanki. Kimseyi pinlememişim. Bakalım sıradaki ünlümüzden bir ses gelecek mi? Ünlü seç diyor Bartu'ya. Arkadaşlar merhaba. Şimdi Bartu'yu çok daha iyi anlıyorum. Ünlümüz gelene kadar üzücü bir bekleyiş oluyormuş burada. Bakalım sıradaki ünlümüz kim olacak? Ay benim tapım da hiç çekilmiyormuş gerçekten. Bunu söylemek istemezdim ama. <laughs> Dur bakayım. Allah Allah. Üf. Tat kaçtı. Bartu bir yorum yaz be Bartu. Dur bakayım. İrem Derici geldiğine göre biraz da Boran Kuzum mu görsek acaba? Ne dersiniz? Ay Bartu gidip gelip. <laughs> Kardeşim nasıl? Berbat bir his değil mi?
Çok kötü bir his. Seni yani yukarıda çaresiz görmek birazcık zevkli.
Beni yukarıda sadece bu yani bir kereliğine çaresiz görebilirsiniz hayat boyu Bartu. O da bu yayında.
Yine de çok tatlısın her şeyinle. Bu zor günlerinde yanında olduğum için çok şanslıyım.
Sen de öyle.
Bir şey, haberlerimize devam edelim. Hiç de önümde haber yok gibi de <laughs> görünüyor.
Bartu senin böyle çok da yani yükselmediğin haberlerden bazılarına geçebiliriz istiyorsan.
Bir şey diyeceğim. Bak şey güzel. Bu kadar diyoruz ya, şiir okumayın abi. Tiratlarınıza ihtiyacımız yoktu ya aslında. Ya da işte ne bileyim müzikte mi canlı çalıp da söylemeseniz mi kardeşlerimiz falan gibi şeyler yaptık ya bugüne kadar. 1 Mayıs'ı hep beraber coşkuyla buradan nasıl kutlasak ya falan derken bence müthiş bir usta oyuncu ne yapılması gerektiğini gösterdi ya. Ne diyorsun?
Bakayım Bartu.
Ya altta.
Diyeceğim. Bu şeye girsek mi? Podcast olayına.
Ne olayı?
Podcast.
Ne o?
Yani işte böyle radyo yayını gibi bir şey.
Türkçesi yok mu?
Türkçesi işte radyo yayını gibi bir şey.
Je parle pas l'anglais, je parle français, je m'en fous.
Ne?
İngilizce bilmeden hepinize I love you.
Ya ve gerçekten podcast'e başlamış Ferhan ve müthiş ya.
Bartu. <clears throat>
Gerçekten güzel. Hani evinde oturup Instagram'dan live yapıp iki kişi gev gev konuşacağına <laughs> affedersin. Gerçekten insanlara bir katkı sağlayacak bir şey yapmış mı yapmış gene Çınar ne yapacağını bilmiş.
Bartu kesinlikle şu anda yani hakkında olumsuz herhangi bir görüş beyan edemediğimiz herhangi bir ünlüyle daha birlikte olduğumuzu görüntüledim.
Evet evet. Aynen.
Kendisini de birazcık açıkçası özlemişiz ve podcast'ta soru cevap şekli de çok iyi kendisinin. Ne yalan söyleyeyim.
Gerçekten çok iyi. Yani dinleyin ya zaten kısa 6 dakika 6-7 dakika falan bir şey ya. Çok komik. Ve umarım devam eder yani ki eder zaten bana yani etmeyecek mi ya?
Aynen öyle.
Sen üstteyken dikkatin çok dağılıyor bu arada. Bunu
Bartu dikkat